Beni muhtemelen duymuşsunuzdur. Ben Don Wayne. Kariyerimin zirvesine ulaştığıma inandığımda kendimi insanoğlunun karşılaştığı en zorlu maceranın içinde buldum. Büyük Oban yarışında dünya takımını zirveye taşımak. Aroas gezegenindeki elemelerde birkaç sürprizle karşılaştık ama başaracağımıza dair inancım tam. Kazanmak. İşte benim mesleğim budur.
君が笑う風が見える繋いだ空時の向こう世界の果てで待ってる。舞い上がれ惜しみない夕焼けに命は目覚め歌えばきっと届く。 You will get your chance to shine. 諦めないでジャンプして走り出して思いはきっと叶う。 One day you will get your wings. 始まりは今。 You can fly through blue blue sky. You can touch the blue blue sky.
Groor'la Yarış.
Evet, hadi gidelim artık Rick.
Ha? Anneciğim.
Herkes beni dinlesin. Size hem iyi hem de kötü haberlerim var. İyi haber, bugün bir yarışa daha katılıyoruz. Ve kötü haberse Rick tam bir hafta yarışamayacak.
Ha?
İmkansız.
Ama pilotsuz yarışamayız ki.
Ha, hmm. Belki ben onun yerini alabilirim.
Jordan, bir sonraki emre kadar dünya takımının yedek pilotu sensin.
Hı? Ben mi? Ama efendim ben...
Tamam oğlum, şimdi sahte mütevazılığa gerek yok. Ben başaracağına inanıyorum.
Aa, bu hiç iyi değil.
İşte Jordan, bu gemi. Daha kutusundan yeni çıkmış. Ne düşünüyorsun bakalım?
Ona karşı nazik ol. Bu onun için ilk. Hey, sanırım bu ikiniz için de geçerli.
Tamam Jordan, şimdi biraz pratik yapalım. Hazır mısın? Yan reaktörleri ısıtmakla başlayalım.
İyi gidiyorsun. Unutma sağ tarafındaki yeşil düğmeler. Diğer taraf Jordan. Lütfen konsantre ol.
Ah. Hmm.
Aa!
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 Ne yapıyorsun? Türbin hızlandırıcısını devre dışı bırak.
Yardım edin. Beni buradan çıkarın.
Aa!
Aa! Aa! Aa! Aa! Aa!
Ha? Aa! Aa! İmdat!
Aa!
Aa! Aa!
Aa!
Bakın çocuklar, ben sadece silahçıyım. İşim bir şeyleri parçalamak.
Merak etme, güzel denemeydi gerçekten.
Uçuş derslerine başladığımda eğitmenim beni ve eğitimimi yarıda bırakıp emekli oldu.
Şimdi sadece kümes hayvanları ile ilgileniyor. <laughs>
Stan, Koji.
Sakın aklından bile geçirme. Koji ve ben mekanikeriz. Hiçbir zaman uçmayı düşünmedik.
Üzgünüm efendim, ben sadece mekanikerim.
Hmm.
Geriye bir tek ben kaldım. Ben çok iyi bir pilotum gerçekten. E, tabii ki daha önce hiç yıldız yarış gemisi kullanmamıştım ama makine makinedir, öyle değil mi? Haklı değil miyim çocuklar?
Ah. Görev inancını takdir ediyorum Molly ama ben bir yabancının bizim takım için kendine zarar vermesine izin veremem.
Aa, en azından beni bir deneseniz.
Hı? Hı hı. Jüriyle bize zaman vermeleri için görüşeceğim. Bundan başka yolumuz yok.
Biz de seninle geliyoruz. Rick'in kazası kesinlikle sabotajdı. Ben buna inanıyorum. Hadi.
Molly, biz dönene kadar buraya göz kulak ol ve hiçbir şeye dokunma.
Bekle, ben de seninle geliyorum.
Aa, lanet olsun.
Hmm. Dün yaşadıklarınızı ben de gördüm. <laughs> Tamamen kötü şansın ürünüydü. Umarım geminin parçaları hala üzerindedir. Aklında bir şey mi var?
Bravo. Şimdi de doğum lekemin yerini tahmin et bakalım Sherlock.
Biliyor musun, sorunları göz ardı etmek bir çözüm yolu değildir.
Hmm. Bunu babama anlat. Beni on yıl görmezden geldi.
Burada kimin sorunu hakkında konuşuyoruz? Senin mi yoksa babanın mı?
Sen kendi işine bak. Ha? Hey sen oradaki. Erkek sen ortaya çık hadi. Ha?
Aa. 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 Bu bir sorun olabilir. Ha? Aa. Ama bir roket koltuk çok işe yarayabilir.
Ne kadar bozulmuş bir grup. Onlara benim kim olduğumu göstereceğim.
Saygısızlık etmek istemem ama bu iş için yaşlısınız ve eğitiminiz de yok. Hiç deneme bile yapmadınız efendim.
Bana bir görev verildi ve bunu yerine getireceğim. Her zamanki gibi.
Bu olanlara gerçekten inanamıyorum. Bu bir komplo, bana inanın.
Efendim, bu tamamen çılgınlık. Ama bilmenizi isterim ki sizi takdir ediyorum.
Teşekkür ederim Stan.
Ee, ey bakın.
Molly, Molly, hemen o gemiyi yere indir. Hadi orada öylece durma. Yere indir şunu.
Emredersiniz.
Hadi bebeğim, bana neler yapabildiğini göster.
Ee,
Hayır.
hadi durdur şu gemiyi.
Hayır Jordan, bu yarışı hala kazanabiliriz.
Neden bekliyorsun Jordan? Hadi.
Benimle misin yoksa benimle misin?
Molly! Molly çok ileri gittin. Yere inmeni emrediyorum hemen.
Merak etme, eve erken döneriz.
Yeni yarış bir tekrar yarışı. Şimdi Groor takımını davet ediyorum. Ve karşılarında dünya takımı.
İnsanlar çok zayıf. Yeniden karşıma çıkacaklarını sanmıyordum.
Pilot Molly dünya takımı adına rapor veriyor.
Molly mi? Kayıtlarda Molly diye birisi yok.
Görünüşe bakılırsa insana benziyor.
O zaman tamam. Yerlerinizi alın ve yarış başlasın.
Jordan, sana güveniyorum. Ve sen de bana güvenebilirsin.
Bu yarışı halen kazanabiliriz. Başka bir ihtimal mi var sanki?
Hadi gidelim. Rahat ve kolay geldi. Sanırım bunu idare edebileceğim. <laughs> Oh.
Lütfen benim kopyalanmama izin verme lütfen.
Aa!
Sizi zavallılar asla başaramayacaksınız.
Ee, e, sakin ol.
Gemi neden dengeli değil?
Anladığım kadarıyla efendim bir roket koltuğu kontrol sistemine eklenmiş.
Ne?
Aa!
Silahlar yüzde seksen beş ve hazır.
Al bunu bakalım.
Sıra bende. Aa! Aa! Molly bir şeyler yap.
Sakin olmam gerekiyor.
Hedef kayıp mı?
Molly, kontrol sistemin gemi için yeterli değil. Beni duyuyor musun?
Bana deneme sürüşü yaptırsaydın şimdi bu durumda olmazdık.
<laughs> Dinle beni. Sen dünya takımı pilotu değilsin Molly. Ah.
Molly, yan reaktörlerdeki gücü arttır. Bu geminin sabit durmasını sağlar.
Ha, sonunda işe yarar bir öğüt geldi. İşte bu. Koji, sen bir dahisin.
Ben sadece bir mekanikerim.
Ortaya çık uzaylı bozuntusu. Hı? E, şu an tam üzerimizde.
Aa!
Böyle sona eremez.
Sizi bir sinek gibi ezeceğim. Ama bu galaksinin diğer tüm sineklerini aşağılamak olur. Dün gerçek zaferime gölge düşürdünüz. Bugün neslinizi sona erdireceğim. Size nefes alabilmeniz için son otuz saniye tanıyorum. Sonra yok olacaksınız.
İşte şimdi bu bizim tek şansımız. Daha fazla güce ihtiyacım var. Daha güçlü, daha güçlü. Hadi bebeğim. Birazcık daha. Ha?
Ah, şimdi neler oluyor?
Efendim, hiper sürücü devreye girdi.
Aa!
Ah.
Aa! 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 Aa, çok az kaldı. Aa! Duruyor.
Plazma tankları boşalmış.
Acil durum güç hücresi.
Boş efendim, hiper sürücü hepsini boşaltmış.
Bitiş çizgisini geçebilirler ama sürünmeleri gerek.
Alo.
Molly, Jordan, gemiyi terk edin. Hemen. Bu bir emirdir.
Hayır olmaz. Henüz hiçbir şey bitmedi.
Molly, ne yapıyorsun? Gemiyi terk etmeliyiz.
Jordan, bağlantılarına nişan al. Şimdi tam güç.
Anlaşıldı.
Lazerleriniz işe yaramaz. Benimsiniz.
Aa!
Groor.
Aa!
Groor.
Hayattayız. Hayattayız, yaşıyoruz.
Mükemmel.
Mükemmel. Ee,
Ee,
Ah.
Aa, siz ikiniz kendinize gurur duymalısınız. Çünkü ben hayatımda bugüne kadar böyle bir yarış görmedim.
Ha.
Sen Molly, sen emirlere karşı geldin ve elimizdeki son yıldız yarış gemisinde mahvettin. Ve gereksiz yere hem kendi hem de takım arkadaşlarının hayatını tehlikeye attın.
Ama ama...
Ama ama önemsiz. Jordan, senin başına buyrukluğunsa çok daha kötü. Arkadaşından ayrı olarak sen bu takımın resmi bir üyesisin ve eğitimli bir profesyonelsin.
Üzgünüm. Özür dilerim. Sizi hayal kırıklığına uğrattım.
Ama bu çok saçma. Biz bu yarışı kazandık, kazandık.
Zaferinizi sadece acemi şansınıza borçlusunuz. Yarışın başından sonuna kadar Groor daha iyi yarış çıkardı. Buraya büyükelçiler olarak geldik ama şimdi ne yazık ki bütün müsabakanın soytarıları olduk. Herkes hemen toparlansın. Dünya takımı yarışlardan çekiliyor.
Ama yarışı biz kazandık, biz kazandık. Ben buradan gidiyorum.
Molly bekle. Ah şu kızlar. Hepsi o kadar hassas ki.
ほらね、笑った。笑ってた方がずっと優しいよ。どこで待つの？目の前にあるのになぜか怖くって。花束にして君にファンタジー抱えてくよ。 Goodbye yesterday 繰り返してポケットにずっとずっと君の冒険が詰まってる。 Goodbye yesterday その向こうに流れてゆく雲、例えば傷つくことがあっても僕はきっと平気さ。